Bak guys. Toblerone mu yesem ya? Bu Toblerone neyle? Bekle, bu Toblerone Almot bir şeyler yazıyor. Neyse bunu mu yesem? Neyse ya. Dur, ikisinden birisini yiyeceğim. Çok acıktım şu an. Çok. Oo, ilk defa. Çok. Oo, ilk defa. Çok. Kankam. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Mavi Toblerone mu yesem hangisi siz bilirsiniz?
Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Mavi Toblerone mu yesem
yoksa böyle gri mi? Gri mi mavi mi? Gri Toblerone mu yoksa şey Toblerone mu? Böyle turuncu bir şey.
Yoksa şey Toblerone mu? Böyle turuncu bir şey.
Kanka adıma baksana, ilk hesabı 12K olan.
Yoksa şey
Ya boş ver. Şu an hiç uğraşamam. Sohbet açık. Aboneler. Aleykümselam Bilal, hoş geldin. Arkadaşlar benim tagda olanlar rica etsem sadece baş... Abi dolap ötüyor. Dolap. Bekle. Alacağım bir şey var mı dolapta? Yok. Okey. Bir şey söyleyeceğim. Birisi bir şey yazmış. Bir saniye arkadaşlar. Bütün hepinizi okuyacağım. Seara Bora nasılsın ya? İyiyiz kardeşim, sen nasılsın? Ay şimdi buna bir soğuk su gider ya. Arkadaşlar BTK taglı olanlar sadece BTK olsun tagınızda. Mesela örnek veriyorum. K olmaz. Sadece BTK olsun. Yönetici yapsana. Ya yaptım. Yaptım işte şu anlık. Kal, sonra yaparım sen. Şu anlık kal be. Benim BSD BTK NVY Edits. Sen de isminin başına BTK koy. BTK koy işte. BTK diyorum ama ben BTK de diyebilirsiniz. Ne yapalım? Hacı aşamalı var ya, çok canım çıktı sayılır ama şu an ama kendimi toparladım, şu an efsane 2 7K puanım. Daha yayının başında ya. Daha yayının başında yayın gidiyor. Bu nasıl bir şey? Bora yayın döndü bende. Tamam VS geleyim mi kanka? Gelme. Sen beni ekler misin? Kankam 50.000 kupa üstüysen eklerim. Şimdi bakın. Tamam. Geldi mi yayın? Şu an geldi. Arkadaşlar size böyle bir destansı kostüm alacağım bugün. Şimdi.
Hangi destansı kostümü alalım? Okey. Hangi destansı kostümü alalım? Bora 7K puan, sence 20 master yapar mıyım? Master kankam kas ya. Master ben yaparım belki. Fener'in baz al. Kankam ben de düşündüm. Fener'in baz bu arada çok iyi. En iyi bence bazın kostümü. Altı Rico. Kankam Altın Rico'nun bir şey yok ki. Sadece efekt ve savaşçı modeli var. Yok. Çilingir kit. Kit'i aldım. Koyun bibi. Kankam 500 5000 mücevherden bahsediyorum. Ben de aldım efsane ötesi kostüm. Master sen yapamazsın hacı, bu sezon imkansız senin yapman. Kankam bak gaza getirdin beni. Yemin ederim bir master kasarım. Şok olursun. Vallahi atarım bak. Gerekirse parayla atarım. Moe mi? Moe. Moe'nin skin'i. Ben Moe'nin skin'i beğenmedim bu arada. Moe'ninki kötü. Bak bence bekleyin biraz gidelim. Yok. Kankam bu çok güzel ya. Ben çok beğendim bunu. Bu güzel, fena değil. Bak. Bak ya Fener sende. Bakalım Fener sende mi alsam ya? Bora gaza getiriyorum diye. Kasacı yapamazsın. Kanka bak alırım parayı basarım vallahi yaparım ha. Feng. Feng'in kostümü de iyi ya. Kanka Fener'in baz da iyi ya. Hangisini alacağım bilmiyorum şu an. Bakın. Bu da çok güzel. Kanka bu çok iyi ya. Ya hangisini <laughs> alayım? Bu da çok güzel. Aa! Bu yer tamam. Bu sezon zaten bunu alıyorum. Bu çok güzel bu arada. Brawl Pass Plus aldım bu arada. Burası sen efsane 3 ola harbi helal olsun derim. Sen bu sezon FSO 2 atamazsın. FSO 2 bal gibi atarım. FSO 2 kanka götümle atarım FSO 2'yi. Götümle FSO 2 atarım bak. Adım gibi eminim. Bak her iddiasına varım. Hoş geldin Moyka. Furkan Aydoğan hadi vs atacağız kankam. Şu an bir şey yapıyoruz. Kostüm beğenme aşamasındayız. VS'ye gelmedik. <laughs> Hangisini alayım ya? Abi beyler hadi söyleyeyim bir şey. At o zaman. Kankam gaza getirdirme. Aslında Feng'in de iyi ya. Feng'in de çok güzel. Feng'in de iyi bu arada. Kabul edin kanka ama Feng'in çok güzel. Mesela bak şu bu çok güzel.
Kankam bence ben aklımdakini alacağım ya. Şu an sizi dinleyecek şeyim yok. Kusura bakmayın. Ben şuradan bir tane beğendim, onu alacağım. Nerede? Kankam. Alıyorum ya ben onu. Hatta en sevdiklerime de koyacağım. Neredesin? Bu değil ha, merak etmeyin. Kankam ben seni alıyorum. Hadi bir hayırlı olsun alırım. Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ben aldıktan sonra niyeyse pişman oluyorum. Bir Grey vardı. Grey'i sevmiyorum ben. Of, Sandy'yi seviyorum baylar. Ben Sandy'yi sevdiğim için aldım arkadaşlar. Bu ara sizin klana gelmek istiyorum. 30 30 30 35 kalsanız gelebilirsiniz arkadaşlar. Ya klandan çıkın çıkın. Amına koydunuz klanın ya. Gerçekten. Klan bitti kanka. Sizin sayenizde klan bitti ya. Arkadaşlar yeni profilim nasıl? 10 üzerinden puan verin. Ben çok beğendim bu arada. Ben profilimi beğendim. Şimdi VS'ye geçiyorum artık. Ha öyle olsun. Eyvallah eyvallah eyvallah. Bora yan hesabım 65K klana gelebilir miyim? Kankam gelin ya, Allah rızası için. Klanım batmış am 7 bak 1 milyon 1.1 milyonluk 7900 var. Klana odaklanamadım. En sevdiğim kısım geldi. <laughs> Ay, güldürme beni. Aa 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 durun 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 durun. Alın bakın. Arkadaşlar bu yayına bugün bakın, bu yayına bugün bak şu gelsin bakın. Sadece bu yayına özel. Gösteriyorum. Bunu alacağım bu yayın bakın. Kusursuz Mecha Colt alacağım. Bu yayına 20 like gelsin. Kusursuz Mecha Colt alıyorum. Kodu gösterdim. Gelin gelin gelin. Hızlı da var ya, spam atın da. Haydi arkadaşlar koşun koşun gelin. Koşun koşun gelin. Gelin de gelin gelin. Koşun koşun gelin. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yayına like atıp kanala abone olmayı unutmayalım. 20 kişi ya, bu yayın tutmayacak. Gerçi bu saatte de yayın açılır mı lan? Çok saçma bir saatte açmadım mı? Saat 6 böyle bir saatte yayın açılır mı ya? Ben de mal mıyım neyim?
Moita hazır ver, başlıyor. Lan gözükmüyor. Ne gözükmüyor? 800K'dan bile düşmüş, oha. Kanka gerçekten ben de PES istiyorum ama mani eksik. Money eksik. Money money. Emoji düzenleyeyim. <laughs> Ya bak şu işaretini alacak. Sus var ya. Yani hesaplardan beğeneceğim inatına. Kankam beğeneceksen. Arkadaşlar bu arada normalde ben almayacaktım o kostümü ha. Elmas biriktirecektim. Bu yayın 20 like olsun arkadaşlar, alırım. Bir saatlik falan tutarım bu yayını ya. Çok tutmam. Tamam. Lan gözük. Abi beni de alsan eşit. Abi kankam oyuna odaklanacağım ya. Moite'ye kaybetmek istemiyorum. Olur bir saniye. Şu an koltukta oynuyorum ama aşağı kattayım. Odama da internet. Yapma bana bunu. İnternet lan. Moite pustu mu lan? İnternet. Ya. Büyük ihtimal yayın da gitmiştir. Ya üf. Ya kanka duvar clutch atmayın, ben yeter sinirleniyorum ha. Kanka bu nasıl emoji lan? Lan emoji dikkatimi bozdu. İnternet mülk tabi oğlum. Ya kanka. Yeter ya. Ha. Geldim. Geldim. Ya kankam tut, ben böyle internet ben senin yapacağın işi. <laughs> Abi takım kodunu başlığa yazar mısın? Kankam dur ya. Benim internet GG. Kankam benim internetim GG. Benim internetim GG olunca yayın da GG oluyor ya mantıken. Kill alamadım adamdan ha. Bizim okulu kapattım ben kendi ailemde. Ses mük. Tabi oğlum. <laughs> Hayır Moite, bana bunu yapma. Başka yollar var Moite. Aa! <laughs> Çok sinirlendim şu an. Neyse. Arkadaşlar artık sen de benim. Yenisi gelsin arkadaşlar. Arkadaşlar gelin, White kim? White çocuk seni. Beyaz çocuk geldi. Musa. Musa çık takımdan, atmayayım. Musa çık takımdan. Çık. Bak çocuk beni duyuyor. Abi o değildi, internet kötü la biraz sanki. Biraz. Biraz biraz arkadaşlar, biraz kötü.
White hadi kankam. Atacağım seni yoksa. O kadar link vardı ki. Pink ha. Link deyince link ne alaka? Link. Oyundan attı. Kanka. <laughs> Beni de internet. Selamünaleyküm, iyi yayınlar, teşekkür ederim. Aleykümselam. Aa, Moite sen gidince bir internet düzeldi ha. Arkadaşlar Moite'de hack var, haberiniz olsun. Moite hacker arkadaşlar. Moite beni hackledi. Arkadaşlar Moite bak Mokum görüyorsun değil mi? Moite gitti, internet düzeldi. Moite yoksa sen kahin misin kanka? Hayır yap. Bak. Sonda gördün mü? Ota bastım. Vallahi das görmedim. Ben bu adama yenilirsem hesabım onun arkadaşlar. Sadece bu adama özel. Dur tekrar keseceğim. Kaç kupasın? 51.500. Beni VS'den siz arkadaşlık ekliyorum. Normalde eklemiyorum. 50.000 kupa üstüyseniz direkt eklerim. Hop. Arkadaşlar. Video çekeyim 15 tur tek. Aleykümselam Reges. Aa, Reges Bit geldi. Okey, hoş geldin. Reges Bit hoş geldin kardeşim. Hayır. Oo. Bas seviyor mu? Seviyorum. Niye sevmiyorum? Bu arada 2-2 şu an. Bu adam beni yensin hesabım onun arkadaşlar. Sadece bu adama özel. Kesinlikle bu arada gerçek söylediklerim. Haberiniz olsun. Bu dediklerimin doğruluk oranı. Bir de bırak yenilmeyelim şu adama ya. Hah. Kill yazıyorum. Kıl diye çıkıyor. Yürekli klavyem. Evet. O gün ana hesaptan geldim. 33K yapamadınız klanı. Hayır. Adamı öldüm ya. Şeye bakarken. Aleykümselam, hoş geldin. Olur muyum adamı? Neyse ya. Alamadı. Ben de alamadım. O da alamadı. Neyse. 3-3 berabere kankam. Attım takım kodunu gösterdim arkadaşlar. Takım kodunu arkadaşlar bir not alın. Şöyle. Oy, baba gelmiş. Bu kim? Dream. Oo. Davex. Davex. Beni arkadaş ekle yoksa senin götüne su şişesi sokarım bak. <laughs> <laughs> Davex. Arkadaşlık ekle yoksa ne olacağını görürsün. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu yayına 20 like gelirse, bu yayına 20 like gelirse ne olacağınızı gösterdim. Mecha Colt'un renk seçeneğini alıyorum. Bu yayın 20 like olsun, Mecha Colt'un sarı halini alacağım. Sadece bu yayına özel. Allah'ım lütfen gelmesin. Lütfen 20 like atmayın arkadaşlar. Rica ediyorum. Arkadaşlar like atmayın. Bakın lütfen. Bir isteğimi gerçekleştirin. Like atmayın. Bakın 30 kişiyiz. Like atmayın. <laughs> Ne oldu Bora? Arkadaşlık ekle lan beni. Beni niye arkadaşlık sildin lan? Bak. Davex beni arkadaşlık sildin yoksa çok kötü olur Davex. Davex beni arkadaşlık ekle yoksa kötü şeyler olur. Davex beni arkadaşlık ekle yoksa kötü olur. Bora prestij alacağım belki de bilmiyorum. İstemediğim bir şey yapmışsındır o yüzden silmişimdir. Ya kankam ben Meg'le kötü oynadım diye sen beni direkt arkadaşlıktan sildin. Ve o maçta sen kaça kaç oynadın biliyor musun? Davex. O maçta sen kaça kaç oynadığının SS'ini aldım, bekle göstereyim sana. Yayında göstersem bir şey olur mu Davex? Davex yayında bir şey SS'ini göstersem alınır mısın? Meg vs. Aleykümselam beni dolandıran Seyza. Artık beni dolandıran Seyza diyeceğim. Seyza beni o kadar dolandırdın bari kankam biraz da abone at ya. Lan o modu hiç oynamadım, ilk defa oynuyordum. Kanka ikinci kez oynadın ama yani bir ikinci kez ben de ilk defa oynamıştım bu arada. Ben de ilk defa oynadığımda iyi oynadım. Hep de neyse. Kankam ben böyle eğim görmedim ya. Tamam kanka biraz bas yani. Kankam ayıp olacak ama yani biraz bas, o kadar Roblox hesabımı çaldın. O hesabı kaç K Robux yükledim. Bir zahmet bas, kusura bakma da. Ben hiç onun üstüne düşmedim yani Roblox hesabımı aldım diye. Aleykümselam. Lan bilmiyordum nasıl oynayacağını. Tamam. Ama beni bir arkadaşlık ekle. Beni bir arkadaşlık ekle. Seha nasılsın? Yaren hakkında kötü bir haberim var. Yaren ne oldu lan Yaren'e? Bira. Bira bin basayım mı? ASG hoş geldin. Aleykümselam. İlksen hoş geldin. Efe hoş geldin. Yaren'e ne oldu kardeş? Attım, yenisi gelsin. Dream. Dream baba geldi.
Evet. Boda Moite ile barıştın mı? Sence? Bora 1K abone basayım mı? 1K abone bas var ya. Of, seni yalarım Moite. <laughs> Ay, bu arada bak bu BTK Dream çok çok çakma geldi bu arada bu çocuk. Şu an. ID ne ver? Kankam takım kodunu biraz arke. Yeni gelenler bakın size bir taktik veriyorum. Bu taktiği başka kimse vermez size. Arkadaşlar yayını biraz geriye sarın. Yayını biraz geriye sayın. Oradan şey yapın. Takım kodunu görün. Orada durdurun, oyuna girin. Direkt oradan takım kodunu hemen yandan bakarak girebilirsiniz. 500 bastım, teşekkür ederim. Bastıysan bilmiyorum. Basıyorum, gerçeğim, odaya geldim. Arkadaş yeni gelenler abone olup yayına like atmayın. Yayına like atmayın. Elmas harcayacağım yoksa. Lütfen yayına like atmayın bu arada. Ciddiyim, elmas harcayacağım bak sizin yüzünden. Hayır oğlum bak. Yaren hastane kaldı. Tam bilmiyorum ama ne olmuş. Bana dedi Bora abinin yayına git ve 5 gün 6 gün gelmeyeceğini söyle. Tamam sıkıntı yok. Geçmiş olsun Yaren'e, geçmiş olsun dileklerimi iletebilirsin. Hayır yapma. Bobby bak aldırmayacağım. Aldırmayacağım. Bakın hayır, izleyin, beni alamayacak. Ben de sana bir abone basıyorum. Eyvallah. Basarsan sevinirim. Arkadaşlar gördünüz mü? Bu kadar. Bora hatırlıyorum eskiden abonen çok az çoğaldı. Şimdi abonem bayağı artıyor. Tabii oğlum. Ben Bafingo'yum oğlum. Siz de beni izliyorsunuz. Lan bu gerçek. Bu Bora gerçek Moite değil. Biliyorum kankam, Moite'nin yan hesabı. Supercell senin ben barıştım barıştım. Barıştım barıştım. Gerçeğim. Real real. Moite real. Ne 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 ne. O benim kafam felaket. Is he D. Otuyu şak şak yaptı bu arada. Tabii oğlum. Bekleme nedeniyle amına kodumun Supercell'i. Abi çok küfrettim bu arada. Yayın bana gelecek. Şimdi Moita bana atacak. Lan! <laughs> Yenmişim. Mal! Mal! Botum oynadı. O bile yenmiş seni. Aa, 10.000 basayım mı? Lan siktir git, abartma mı? <laughs> ID mi? Arkadaşlar takım kodunu bakın. Bekliyorum biraz, takım kodunu alın. Bekliyorum biraz, takım kodunu alın bir. İnanmadım, bas. Kanka Moita 10.000 bastım ben gayim. Bak söylüyorum. Kaç kupasın lan? 51.547'ymişim. Bak orada gözüküyor, bakabilirsin.
Ben Aras, tamam. <laughs> Abi böyle kişiler neyse çok komiğime gidiyor. Davex beni yenersen arkadaşlık ekliyorum. Davex'i atacağım. Davex çık. Teddy Bear. Çık kanka. Çık çık. Takımdan çık. Sonra atınca geri gelemiyorsunuz. Burak çık. İkiniz de çıkın yoksa takımdan atacağım. Bak inanırım gerçek Moite olduğuna. Lan yemin ederim gerçek Moite. Burak kankam ben bir şey diyorum. Allah çarpsın inanmam. Moite. Tin götüne. <laughs> Şaka yapıyorum abi orada. Aga like atmayın ya. 2 like daha gelirse elmas harcamak zorunda kalacağım şu an. Lütfen. 51 kupayım, ne yapacaksın 51K ekleyip? Oğlum ekleme, bana ne ya? Sezar sanki ben senin fanınım ama. <laughs> Beni yenersen arkadaşı ekleyeceğim. Gel lan. Ben bu arada çok kolay yenerim. Adım gibi eminim. Supercell oyundan var ya. Of. Supercell seni ne yapayım ben, ne yapayım, sen anladın sen anladın. Beyler çok 2 like sonra. Hayır. Hayır abi niye like atıyorsunuz? Hayır arkadaşlar niye like attınız şu an? Like'ınızı geri çeker misiniz? Rica ediyorum. Aga. Ya ben böyle ya hayır, like atmayın atmayın. Bak 24 kişiyiz, like atmayın. Supercell Kart Bora. Adonis seni VS'ye çağırıyor. Sik. Tamam ben de Adonis beni VS'ye çağırıyorsa kanka ben de hayrayım. Yenersen ekleyecekmiş. Ya he he kankam aynen. <laughs> Moite kankam buna yani bak Ronaldo'nun camiye gelmesi kadar Moite'nin söylediği gerçek. Aga like atmayın diyorum, inadına atıyorsunuz ya. Tamam alacağım bunu. Lan Yaren sen şey hasta değil miydin amına? <laughs> Yaren hasta değil miydin? 5-6 gün arayayım mı Adonis'i? Tamam ben de Hayra'yı arıyorum arkadaşlar. Bir saniye durun. Bir saniye arkadaşlar, Hayra'yı alıyorum. 2 dakika durun. Oğlum adamı yeniliyorum ha. 2 dakika durun arayayım bir öyle konuşacağım. Şimdi bir dakika arkadaşlar, Hayra'yı arıyorum. <laughs> İyi gel üçlü arayacağım. Çakma Adonis. Bakıyorum Adonis Hayra'yı takip ediyor. Bora alır bu mi?
Yaren kankam, birisi yayına geldi, dedi ki Yaren 5-6 gün gelmeyecekmiş. Ne oluyor oğlum? Hastaymış falan filan da ne oluyor kanka? <laughs> Sakin olun bir. <laughs> Bu kadar fanım olduğunu bilmiyordum. <laughs> Burak kankam sik ya tabii. Ya bu kim? Çık takımdan, çık çık. İlk kim takıma geldi? Bırak. <laughs> At takımdan, at takımdan. Agam gelme, anlamıyor musun? Gelme, gelme. Davex. Gelme! Hayır, gayet iyiyim ya ben. Kim dedi bilmiyorum. Kankam Yaren bilmiyorum ya. Birisi geldi dedi, Allah çarpsın. Arkadaşlar yayındakiler Yaren bana inanmıyorsan yayındakilere sor. Boru seni 10K yapsam bana ne verirsin? Bir Brawl Pass Plus hediye ederim kankam. HS neden demedim Bora. PTK zurna diyorum kankam, görmemişim. Hoş geldin. Oğlum yenileceğim lan adamı. <laughs> Dur dur. Numa sup izor bavora tom ye to zova sup izor mutuma ma se samu mi se mana saune mor me me jai se mana supra supisor moma supisor mutuma tomento moma supisor mutuma da se samu mi se pana pupeto mana pupeto bana popeto bana bana dometo bana dometo bana someto. Of Bilal'ciğim gelmiş. Of Bilal. <laughs> Bilal 8 bite bir porsiyon. Arkadaşlar Bilal Meg'i aldatıp 8 bite başvurmuş, haberiniz olsun bu arada. Arkadaşlar sikeyim diyeyim. Ne diyor oğlum? Ne diyorsun Davex? Aga ne diyor Davex? Ne diyorsun? Davex ne diyorsun? Davex ne diyorsun? Davex! Davex ne diyorsun oğlum? <laughs> Davex kulağım yok oldu. Kulaklarım patladı. Kankam ayıp oluyorsunuz. Arkadaşlar bu özel sesimi... Arkadaşlar sesimi niye kıskanıyorsunuz şu an? Ya anladım, sesim çok güzel de. Çok kıskandığınız gibi geldi bana şu an. Şu an arkadaşlar niye sesimi çok kıskandınız? Da se sa mu mi ci se mana so ne mor. Me ci se ma e ci se mana supra supisor moma supisor. Gongongan moite sen musun 100K'ya sen boranıyor.
Ne diyor? Kodla geliyorsunuz arkadaşlar. Rahatsız etme, kapatmıyorum. Arkadaşlar 20 like gelmiş. 20 like gelmiş arkadaşlar. Bana bir saat edit. Niye 20 like attınız şu an? Arkadaşlar yani normalde yayından atmaz, siz biliyorsunuz. Bora 5K basıp geliyorum. Tamam. 3-1 kaybettim. Mük ses bu arada. Teşekkür ederim. Bakın arkadaşlar, sesimi kıskanmıyor çocuk. 30 like gelmiş, destansı kostüm al mücevherli. Tamam üstüne. Ya oha, abartmayın arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey yapmam bu arada. Elmasla mücevherle alan yani. Bekleyin arkadaşlar, alıyorum. İsmim nasıl? Güzel. Arkadaşlar bakın, hedef koyuyorum. Bu yayına 50 like gelsin. Pardon. Bu yayına 60 like gelsin. Madem 30 like oldu. Pardon, 60 değil. 70 like gelsin lan. 70 like gelsin. Şey, siyahını da alıyorum. Şarkı istiyoruz. Şarkı istiyoruz. Tamam arkadaşlar. Patlatacağım. Yani anlıyorum benim. Evet, chat like abanım. Ya şu kankam, yan hesap kullanmak yok. Şarkı istiyoruz lan, tamam, VS gelen. Arkadaşlar Can Demir geldi. Can Demir geldi, oha. Ya Davex ne diyorsun kanka? Bora efendim. Şarkı istiyoruz da tamam. De delici ya. <laughs> Yok onu. O olmaz. O olmaz. Kim geldi? Durun bir. Arkadaşlar yayın bugünlük bu kadar olsun. Kendinize